Selamlar arkadaşlar, yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Evet arkadaşlar, şu an neredeyiz? Bir önceki videomda da size bahsetmiştim. Çeşme'deyiz arkadaşlar. Çeşme'nin güzelliklerine bakıyorum ve hep beraber de bakmaya devam edeceğiz.
Unutmadan beğen, abone ol, yorum yaz.
Arkadaşlar, Çeşme'ye gelmişken size de Çeşme'yi elimden geldiğince göstereyim istedim. Geldim anneciğim. Soner kardeşim, selfie de çeksene, hep beraber çıkalım.
Yan al yan.
Arkadaşlar, Çeşme'de biraz takıldıktan sonra Alaçatı'ya geçeceğiz. İnşallah unutmazsam orayı da size göstermeye çalışacağım. Şimdi Çeşme'de dolaşmaya devam edelim. Arkadaşlar, görmüş olduğunuz yer Çeşme'nin kalesi, aynı zamanda müze burası.
Onun seni çoktan geçti be.
60 TL diyor. Hani cezaevinde gazi.
Şu görmüş olduğunuz yerde de arkadaşlar Çeşme'nin limanı.
Tamam gidiyoruz işte. Şeylere girmeyelim diyor.
Ne?
Bilmiyorum. Zaten girelim mi dedim. He?
Nereye giriyorsunuz?
Diyor ki aralara dalalım diyor.
Ha.
Aralardan gidelim diyor. Diyor ki dedim ya çıkmaz sokakta. Diyor ki çıkmaz sokakta diyor geri geliriz.
<laughs> Dönmüyor muyuz artık?
Aşkım beni de çek ya. Beni de görsün kamera. Merhaba.
Merhaba. Nasılsın?
Teşekkürler, seni sormalı.
Anne sen nasılsın?
Teşekkürler. Geziyoruz efendim.
Nasıl gidiyor turunuz?
Çok güzel.
Sen nasılsın Nazenin?
İyiyim, sen?
Ben de iyiyim. Nasıl? Beğendiniz mi Alaçatı'yı?
Nazenin, doktor olduğun zaman seçeceğin sağlık ocağı belli. Eğer sağlık ocağında olursa.
Niye o cerrah olacak?
Çeşme. <laughs> Tamam, eğer sağlık ocağı olursa Çeşme, Alaçatı 2 nolu sağlık ocağı. <laughs> Tamam.
Soner?
Hı?
Sen ne yapıyorsun?
Ne yapalım?
Nasıl gidiyor? Beğendin mi?
Güzel.
Ama sesin hiç çıkmıyor.
Aşkım şurada bisiklet yok mu?
Yok, gördüm. Soner de şunları çok beğendi.
Aslan mı bunları mı?
<laughs> Şunları.
Ha, bayağı güzel.
Çok güzeller. Şişmanlar işte biraz. Telefonumu değiştirdim, ona mı baktın?
Yo, şeye baktım.
Artık kaliteli takılıyorum öyle.
Flaşı açık diye.
Aa, flaşı mı açık? Ana öyle mi çekmişim ben? Burası çok güzel.
Önden yürü biraz, seni böyle bana el salla ileriden. Düşme sonra. Sonuna doğru geliyoruz. Bir de sizi şöyle çekeyim.
Sen düşme sonra.
Evet arkadaşlar, Alaçatı'da kameramanlığımızı eşim Bahar Hanım yaptı. Son anda aklımıza geldi. Daha doğrusu onun aklına geldi. Sağ olsun çekerek sizlere az da olsa Alaçatı'yı gösterdi. Bu akşam burada kalacağız arkadaşlar. Yarın ise Mustafa Çelebi Adası'nın bulunduğu mevkide denize yüzmeye gideceğiz. Mustafa Çelebi Adası da Çeşme ilçesi sınırlarında. Yarın görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın. Selamlar ve günaydınlar arkadaşlar. Dün demiştim size Mustafa Çelebi Adası'nın bulunduğu mevkiye gidip yüzeceğiz diye. Şu an buradayız. Bugün burada takılacağız, yüzeceğiz, güneşleneceğiz, eğleneceğiz. Fırsat buldukça da etrafı size gezdirmeye çalışacağım. Evet arkadaşlar, şimdi yüzme zamanı, güneşlenme zamanı. Hep beraber eğlenelim.
Arkadaşlar, gördüğünüz üzere Mustafa Çelebi Adası'nın bulunduğu yerdeki mevki deniz olarak bu şekilde. İleride de biraz ileride yaklaşık 3-4 kilometre ileride Ildır Köyü var. Orijinal haliyle duruyor. Çok güzel. Geldiğiniz zaman orayı da görmenizi tavsiye ederim. Evet arkadaşlar, birazdan toplanacağız ve İzmir merkeze doğru gideceğiz. Burada yavaş yavaş videomu bitiriyorum. Arkadaşlar, YouTube'a yavaş yavaş peyderpey video atmaya devam edeceğim. İşlerim dolayısıyla bayağı yoğunum. Ne kadar zamanda olur bilemiyorum. Ancak siz kanalımı takip etmeyi ve videolarımı izlemeye sürdürün. Devamı yavaş yavaş gelecek. Evet arkadaşlar, dediğim gibi burada videonun sonuna geldik. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve daha sonraki videolardan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.